Milli playboy'umuz. Hem yönetmen, hem senarist, hem yapımcı, hem de işletmeci. Tabii ki Umut Evirgen'den bahsediyorum. Adam öyle bir kariyer kurgulamış ki tüm tuşlara basmış. Kadınlar etkilenmesin de ne yapsın? Tuba Büyüküstün, Dilan Çiçek Deniz, Farah Zeynep Abdullah, Melisa Şenolsun ve Serenay Sarıkaya gibi isimlerle adı anılan Umut Evirgen şimdi de gönlünü Alina Boz'a kaptırmış. Yahu bir tane de çirkin kadınla sevgili ol be adam. Listeye bak listeye. Şampiyonlar Ligi mübarek. Yalnız bu bir PR projesi de olabilir. Bütün reklamını kadınlar üzerinden götürdü. Tanımayan yok ülkede. Sokaktan birini çevirip Umut Evirgen'in bir tane projesini söyle diyelim cevap veremez ama en az bir tane eski sevgilisini sayarlar. <laughs> Bu arada yanlış anlaşılmasın, bunu Umut Evirgen'in işleri kalitesiz anlamında söylemiyorum. Ülkedeki tüm erkeklerin çamur atıp bir taraftan da olmak istediği kişi Umut Evirgen. Yani hepsi olmasa da çoğunluk için bence evet, kabul edelim. Belki gerçekten seviyordur, kocaman bir kalbi vardır, herkese sevgisini vermek istemiştir, olamaz mı? Hemen kötü düşünmeyelim. Allah daha çok versin mi demek lazım? Allah tamamını erdirsin mi? Bilmiyorum ki şimdi nasıl bağlayacağım burayı. Milli playboy'umuz Umut Evirgen'i topluma bir amme hizmeti olarak tanıtmak boynumun borcudur. Erkekler hem belki size de fikir verir, bir taktik falan. Hazırsanız başlıyoruz. Umut Evirgen deyince akla güzel kadınların gelmesi normal mi? Google'a umut evirgen kimdir diye yaz, direkt eski sevgilileri tam liste çıkıyor. Herkesin hayatına birileri girebilir, ilişkilerini yürütemeyebilirler, ayrılabilirler tabii ki ama Umut Evirgen'in ilişkileri nedense fazla dikkat çekiyor. Kadınların hepsi çok güzel olduğu için hafızamıza kazınıyor herhalde. Ama her sevgiline de şöyle içli içli bakmazsın be. Ahmet Kural'ın Sıla'ya bakışı vardı ya, bu da o hesap. Alina Boz, Umut Evirgen'le birlikte bir fotoğrafını paylaşmış geçen. Baktım Demet Akalın da hemen isyan etmiş. Çocuk bundan sonraki kızı düşünüyor bakarken bile diye yorum atmış. Yalnız dikkat ederseniz Demet Akalın'ın Türkçesinde epey gelişme olduğunu da görebilirsiniz. İlginçtir, harfler yerli yerinde bu sefer. Deniz Seki de paylaşıma bu Umut Evirgen'in baba kucağı modeli yorumunu yapmış. Tam olarak ne demek istediğini anlamasak da Deniz Seki de Umut Evirgen'in ilişkilerini radarına almış anlaşılan. Bir de nasıl oluyorsa Umut Evirgen sevgilileriyle günlerce hatta aylarca gündemde kalmayı başarıyor. Bir sevgili yapıyor, altına ünlü ünsüz herkesten yorumlar. Günlerce magazinin dilinden düşmüyor. Mesela Umut Evirgen atomu parçalamış falan deseler bence daha az ilgi çeker. Evirgen özel hayatı bir yana işletmeci kimliğiyle de öne çıkıyor. Emirgan'daki birçok mekanın sahibi. Sosyetenin sevdiği mekanlardan La Boom'u bilirsiniz. Aynı zamanda Teras Emirgan, Next Door ve Pizza Emirgan'ın da sahibi. Yeme içme sektörünün tanınmış ismi Evirgen, beyaz perdedeki projeleriyle de tanınıyor. 26 Şubat 1990 tarihinde doğan Evirgen, lisans eğitimini New York'ta bulunan Berkeley College'da işletme alanında tamamladı.
Ardından Türkiye'ye döndü. İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde sinema televizyon bölümünde yüksek lisans yaptı. İlk kısa filmi İyi Yemek Öldürür'le birçok film festivaline katıldı. Bu festivallerin arasında Edmonton Film Festivali, Balkan Beyond Borders Kısa Film Festivali ve Seattle Türk Film Festivali de yer aldı. Portekiz Caminhos Film Festivali'ne, Boğaziçi Film Festivali'ne, İzmir Uluslararası Kısa Film Festivali'ne ve Malatya Film Festivali'ne de katıldı İyi Yemek Öldürür filmi. İlk uzun metraj filmi Ben Bir Denizim'de festival festival gezdi desek yeridir. Kadrosunda Gürberk Polat, Serkan Keskin ve Sitare Akbaş gibi oyuncular var. Film Adana Altın Koza Film Festivali'nde Sitare Akbaş'a Türkan Şoray Umut Veren Genç Kadın Oyuncu ödülünü getirdi. Türkiye'deki ilk gösteriminin ardından festival yolculuğu başladı. İlk uluslararası gösterimini ise Almanya'da düzenlenen Cottbus Film Festivali'nde Gençlik Filmleri yarışmasında yaptı. Ben Bir Denizim, Rhode Island Film Festivali, Cinecast Film ve Creativity Festival, Crystal Palace Uluslararası Film Festivali ve Edmonton Film Festivali'nden de davet aldı. Clash Shorts ve Shorts to the Point adlı festivallerde en iyi kurgu ödülü aldı. Malatya Film Festivali'nde de jüri özel ödülüne layık görüldü. Ardından senaristliğini yaptığı filmleri hayata geçirmek için kolları sıvadı. 2019 yılında Set Sanat Prodüksiyonu kurdu. Ben Bir Denizim ilk uzun metrajlı filmi oldu. Projenin hem yönetmenliğini hem de senaristliğini yaptı. Evirgen'in ayrıca Kimya filminde de imzası bulunuyor. Kimya filmi Varşova Film Festivali'nde yaptığı dünya prömiyeriyle dikkat çekti. Ardından biraz da pandeminin ekmeğini yiyerek ikinci uzun metraj filmi dünyanın en hafif filmini çekti. Senaristliğini de yaptığı film bir karantina evinde yaşananları konu aldı. Senaryosunu Feride Çiçekoğlu ile birlikte yazdığı Anasının Kuzusu isimli uzun metraj film projesi Ankara Film Festivali Proje Geliştirme Platformu'na seçildi. Buluşma Noktası adlı sinema filminin başrollerinde Melisa Şenolsun, Levent Üzümcü, Belçin Bilgin, Bora Akkaş, Alican Yücesoy, Necip Memili, Müge Bayramoğlu, Celil Nalçakan ve İrem Sak gibi isimler yer aldı. Bu filmin ardından gönlünü Melisa Şenolsun'a kaptırdı. Görüntü yönetmenliğini Veli Kuzlu'nun yaptığı filmin müzikleri ise Korhan Futacı'ya ait. Film 2021'in sonlarında gösterime girmişti. Vallahi benim kafada yavaş yavaş bir şeyler netleşmeye başladı. Adam yakışıklı, sanatsever, filmleri festival festival dolaşıyor. Bir ton eğlence mekanının sahibi, para da var haliyle. Yani Allah hiçbir yerden kısmamış ki. Tip var, para var, zeka var. Türkiye'nin en güzel kadınları Umut Evirgen'den etkilenmesin de ne yapsın? Yahu bu arada bu nasıl bir ödüllere doymamaktır? Hadi filmlerinin hepsi ödül aldı. Festivalden festivale koştu, tamam. Ama şahsen bir eğlence mekanının ödül aldığını da duymadım hiç. Çiki Boom adlı mekanı Time Out ödüllerinde en iyi bar seçilmiş. Yok artık. Az önce bahsettiğim Emirgen grubun sahibi. Yine sosyete dünyasının uğrak mekanlarından olan Gizli Kalsın'ın da sahiplerinden biri. Yeme içme sektöründeki başarılı geçmişiyle birçok işletmeciyi de yanında yetiştirmiş. Playboy deyip geçmeyin yani, birçok alanda başarılı bir iş insanı kendisi. Filmleriyle ilgili bir iki yorum okudum. Telefonu açık bırakıp yarım saat boş boş çeksen daha güzel olur demiş biri.
Ama bu yorum bence film kötü olduğu için değil, durağan olduğu için. Ver orada aşkı, entrikayı, çarpık akraba ilişkilerini izlediğimizden de bir şey anlayalım ya. O da olmadı mı? E koy bir tane kaba saba karakter. Geğirsin, osursun, önüne geleni tokatlasın. Gülelim, eğlenelim ya. Zaten halimiz duman. Bir de senin kaosunu istemiyoruz arkadaşım. Film dediğin izlerken kafanı boşaltacak. Bir şey düşünmeyeceksin. Zaten ekonomi kötü. Ülkenin hali ortada. Kim izlesin senin durağan filmini? Bu arada gerçekten merak ettim. Bu kadar uluslararası festivallerden ödüller, davetler alan filmler Türkiye'de de yeterince tanınıyor mu? Umut Evirgen'in bir filmini izleyen var mı aranızda mesela? Aşağı yorumlara yazar mısınız? Bekliyorum.